Aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Aşağıda verilen trafik işaret görselleri ile anlamlarını eşleştiriniz. Birinci görsel okul geçidini ifade eder. İkinci görsel yaya geçidini ifade eder. Üçüncü görsel ışıklı trafik işaret cihazını ifade eder. Dördüncü görsel kontrolsüz demiryolu geçidini ifade eder. Beşinci görselin anlamı ise bisiklet giremezdir. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanın yanına D, yanlış olanın yanına Y yazınız. Ulaşımda en güvenli ve en ekonomik yolculuk demir yollarında yapılır. Doğru. Trafik kurallarına uymak herkesin görevidir. Doğru. Bisiklet, kaykay ve paten kullanırken kask ve dizlik takmalıyız. Doğru. Okul servislerinde emniyet kemeri takmamıza gerek yoktur. Yanlış. Cadde ve sokaklar güvenli oyun alanlarıdır. Yanlış. Çünkü cadde ve sokaklarda trafik akıcı bir şekilde ilerlediği için güvenli oyun alanı arasında yer almaz. 10 yaşından küçük çocuklar aracın ön koltuğunda oturabilirler. Yanlış. 12 yaşından küçük çocuklar aracın ön koltuğunda oturamaz. Trafikte düzenli ve güveni sağlayan kişiye trafik polisi denir. Doğru. Aşağıdaki tabloya ulaşım türlerini yazarak verilen taşıtları ulaşım türlerine uygun olarak gruplandırınız. Karayolu, havayolu, demiryolu ve denizyolu. Otomobil karayolu aracıdır. Uçak havayolu aracıdır. Tren demiryolu aracıdır. Gemi denizyolu aracıdır. Otobüs karayolu aracıdır. Helikopter havayolu aracıdır. Tramvay demiryolu aracıdır. Vapur denizyolu aracıdır.
Bir trafik kazasını gördüğümüzde yaralıların hastaneye götürülmesi ve tedavilerinin yapılması için aşağıdaki numaralardan hangisini aramak doğru olur? 112'yi aramak doğru olur. Karşıdan karşıya geçerken aşağıdakilerden hangisi uyulması gereken kurallardan biri değildir? En kısa yol neredeyse oradan geçmek uyulması gereken kurallardan biri değildir. Aşağıdakilerden hangisi yanlış bir davranıştır? Karşıdan karşıya geçerken park etmiş arabaların arkasından geçerim ifadesi yanlış bir davranıştır. Kimler güvenli çocuk koltuğunu kullanmalıdır? Boyu 150 santimden kısa, 36 kilogramın altında olan çocuklar güvenli çocuk koltuğunu kullanmalıdır. Araç içinde bulunmayan, karayolu üzerinde hareketli ya da hareketsiz olan insanlara yaya denir. Aşağıdakilerden hangisi güvenli geçiş yerlerindendir? A. Alt geçit, B. Üst geçit, C. Trafik polisinin bulunduğu yer, D. Hepsi. Burada doğru cevabımız D şıkkı hepsidir.